Merhaba sevgili dostum. Bugün seninle çok kritik bir konudan bahsetmek istiyorum. Çoğu insan etkili konuşmanın, güzel sözler söylemenin, karşısındakini ikna etmenin en güçlü yöntem olduğunu düşünür. Evet, bunda kısmen haklı olabilirler. Fakat çoğu zaman gözden kaçan bir ayrıntı vardır. Susmak. Bazen sessiz kalmak, bazen az konuşmak en süslü sözlerden bile daha güçlü olabilir. Aslında susmayı bir tür beyaz, masum bir manipülasyon tekniği olarak tanımlayabiliriz. Çünkü sessizlik doğru yerde ve doğru zamanda kullanıldığında hem seni daha güçlü gösterir hem de karşındaki insan üzerinde derin bir etki bırakır. Gel istersen birlikte bakalım. Sessizlik seni nerelerde güçlü kılar, nerelerde işe yarar? Öncelikle ikili ilişkilerden başlayalım. Günlük hayatta çoğu zaman konuşarak ikna etmeye çalışırız. Ben ne kadar güzel anlatırsam o kadar etkili olurum diye düşünürüz. Ama gerçek böyle değildir. Bir ilişkide karşı tarafı etkileyen şey senin ne kadar anlattığın değil, onun kendisini ne kadar dinlenmiş ve değerli hissettiğidir. Sen sustuğunda, dikkatini karşı tarafa verdiğinde, işte o zaman karşındaki kişi kendini önemli hisseder ve farkında bile olmadan sana daha çok bağlanır. Çok konuşan insanlar çoğu zaman bilmedikleri konular hakkında da konuşmaya başlar. Böyle olunca da karşı taraf onların içini görür, boş yanlarını fark eder. Ama sen az konuştuğunda insanlar görmedikleri şeyi dolu zannetmeye başlarlar. Yani gizemli, karizmatik ve hatta bilge biri olarak algılanırsın. Düşünsene, bir konu hakkında hiç konuşmadığında insanlar acaba ne düşünüyor diye merak eder. İşte bu merak seni olduğundan bile daha güçlü gösterir. Burada küçük bir örnek verelim. Netflix'te tarikatları anlatan belgeselleri izlemişsindir belki. O belgesellerde sık sık şunu görürüz. Lider uzun süre sessiz kalır. Bazen günlerce konuşmaz, bazen sessizlik orucu tutar. Aslında iç dünyasında o kadar da olgun değildir. Arzularının peşinden koşuyordur belki. Ama etrafındaki insanlar o sessizliği bilgelik olarak yorumlar. Hatta doğaüstü bir güç atfederler. Bizim böyle bir iddiamız yok elbette ama işin gerçeği şu. Sessizlik insanların gözünde seni derin ve bilge biri gibi gösterir.
Psikolojide de bunun bir karşılığı var. Terapist sessizliği. Terapistler danışanlarını konuşturmak için bazen uzun süre susar. Çünkü sessiz kaldığında karşı taraf rahatsız olur ve kendisini açmaya başlar. Örneğin bir danışan sana çok travmatik bir olayı sıradanmış gibi anlattığında, terapist olarak sessiz kaldığında kişi bu sessizliğe dayanamaz ve derinlerdeki duygularını dökmeye başlar. İşte bu yüzden sessizlik insanları açığa çıkarmanın, onların gizlediklerini öğrenmenin güçlü bir yoludur. Bu yöntem iş hayatında da işe yarar. Düşün ki iş görüşmesindesin, karşındaki sana bir soru sordu, sen hemen cevap verdiğinde ortalama bir etki bırakırsın. Ama cevabı vermeden önce göz temasını sürdürüp kendinden emin bir şekilde 10-15 saniye düşündükten sonra konuşursan, o anda söylediklerin çok daha değerli algılanır. Çünkü insanlar üzerinde düşünülen sözleri daha önemli görürler. Az konuşmanın başka bir faydası da seni eylem insanı yapmasıdır. Çünkü hayalleri ve hedefleri hakkında sürekli konuşan insanlar çoğu zaman harekete geçemez. Hayallerini anlattığında zaten bir tatmin duygusu yaşarsın. Bu tatmin seni gerçek adımlar atmaktan alıkoyar. Oysa az konuşan, planlarını herkese anlatmayan insanlar enerjilerini söze değil, eyleme saklar. İşte bu yüzden suskun insanlar hayatta daha başarılı olur. Sessizliği kullanabileceğin bir başka alan da sosyal ilişkilerindir. Bazen bir sohbet sırasında herkes konuşur, herkes fikir belirtir. Sen ise sustuğunda insanlar merak eder. Acaba ne düşünüyor? Söylemeye değer bir şey saklıyor olabilir. Bu merak senin değerini artırır. Yani sessizlik görünmez bir otorite yaratır. Ama burada kritik bir nokta var. Sessizliği doğru yerde kullanmak. Eğer sürekli susarsan insanlar seni ilgisiz ya da içine kapanık sanabilir. Ama doğru yerde sustuğunda bu seni karizmatik ve bilge bir insan haline getirir. Mesela birisi sana soru sorduğunda düşünmeden konuşmak yerine birkaç saniye durup sonra cevap vermek seni çok daha güçlü gösterir. Bir de şu var. Çok konuşmak çoğu zaman değerini düşürür. Karşı taraf seni dikkatle dinlemek yerine bu insan kendinden emin değil, o yüzden sürekli açıklama yapma ihtiyacı hissediyor diye düşünür. Ama sen kelimelerini tasarruflu kullanırsan, az sözle çok şey söylersen, işte o zaman söylediklerin daha güçlü etki bırakır. Sonuç olarak dostum, susmak ve az konuşmak aslında pasif bir tavır değil. Tam tersine stratejik bir güçtür. İnsan ilişkilerinde, iş hayatında, hedeflerine ulaşmakta sana inanılmaz fayda sağlar. Daha gizemli, daha karizmatik, daha bilge görünmeni sağlar. Ve belki de en önemlisi, seni gerçekten daha etkili bir insan yapar.
Benim sana tavsiyem şu. Gereksiz açıklamalardan, boş konuşmalardan uzak dur. Bilmediğin konuda konuşma. Planlarını, hayallerini herkese anlatma. Sessizliği doğru yerde kullan. İşte o zaman insanlar seni daha çok merak edecek, daha çok saygı duyacak ve daha çok etkilenecek. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Eğer bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine çok iyi davran, sessizliğin gücünü hatırla. Görüşmek üzere.